Anam, anam kendini kartlar yere attı canlar. Ne oluyor? Çok konuşmak istiyorsunuz galiba. Evet. Eril ve dişil. Bu sefer ikinize soracağım. Üç kart erile, üç kart dişile. Karşılıklı olsaydınız dilinizden ne dökülürdü? Bakalım. Eril. Üç tane. Hadi sana öncelik verelim. Ay. Anam. Oo. Peki dişil. Eril diyor ki elim kolum bağlı. Bana ne? Yani geceler boyu düşünüyorum, ne yapacağıma karar veremiyorum. Yani ne kadar çabalasam acaba toparlar mıyım? Maddiyat da tabii var bu işin içinde. E, güçlü olmam lazım. Yani sizi biraz e, sanki maddiyatı iyi olursa onun daha çok yanınızda olacakmışsınız gibi gibi. E, düşünüyorum, düşünüyorum diyor Eril. Karşınızda olsa da öyle dermiş. Yani şu an ne yapacağımı bilemiyorum. Hala toparlayamadım. Siz de dermişsiniz ki ya ben vazgeçtim. Ben vazgeçtim. Senle ne yuva kurulur, senden ne baba olur, ne aile olur. Artık vazgeçtim. Arkama da bakmaktan vazgeçtim. Bıktım lan. Bıktım dermişsiniz. Peki alev kartlarımızla devam edelim bakalım. Gene ona ve size. Karşılıklı olsanız böyle dersiniz. Yüreğiniz ne diyor peki? Hani dilinizden bunlar dökülürmüş. Eril yüreğinde ne var? Aynen. Görüyorsunuz canlarım. Nasıl kartlar birbirini doğruluyor. Çaresizlik diyor. Yani çıkamıyorum işin içinden. E, maddi manevi bu işi nasıl toparlayacağım bilemiyorum. O yüzden biraz böyle suskun, gizemli davranıyorum diyor. Kalbi öyle diyor. Ee, dişil de içine dönmüş bir vaziyette. Sıradan bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Yani senin bıktım bu tavırlarından diyor. Peki. Yine ben bu kartlarımı çok seviyorum. Söyle bakalım, söyle. Eril bu kadar değil. Ne diyorsun? Kalbin ne diyor? Çaresiz, niye çaresizsin? Sen sende değilsin, bende olduğun kadar diyor. Aşık ayol bu adam. Aşık yani. Evet. Dişil de ona diyor ki, bakalım. Rica ederim artık tadında bırak.